Adım Cem, sizlere yıllar önce yaşadığım bir takım olayları anlatmak istiyorum. Küçükken en sevdiğim yer dedemin bahçesindeki büyük ceviz ağacının altıydı. Gölgesinde oyun oynar, hayal kurardım. O zamanlar çocukluğun masumiyetini bozacak hiçbir şeyin olmadığını düşünürdüm. Ama bu huzurlu görüntünün ardında kimseye anlatamadığım bir karanlık saklanıyordu. Hayatımı şekillendiren, korkularımı büyüten o gölge bana çok yakındı. Kuzenim Zehra. Zehra benden 3 yaş büyüktü. Herkes ona hayrandı. Çalışkan, güzel ve her zaman güler yüzlüydü. Aile içinde bir rol model gibi görülürdü. Zehra gibi ol, derdi büyüklerimiz. Benim için de Zehra bir abla gibiydi. Beni her zaman korur, oyunlar oynardı. Ama bu oyunlar bir gün değişti. Öyle bir hale geldiler ki artık ne oyun olduklarını düşündüm ne de Zehra'yı sevdim. Bir yaz günüydü. Ailelerimiz dedemin bahçesinde toplanmış, yemek yiyorlardı. Zehra beni bahçenin arkasındaki boş eve götürdü. Burası dedemlerin önceden oturduğu, şimdilerde ise atıl eşyaları koydukları yerdi. İlk başta bunun yeni bir macera olduğunu düşündüm. Zehra'nın hep eğlenceli bir yanı vardı. Ancak o gün beni bir köşeye çekip oyun oynayalım dediğinde her şey değişti. Ne olduğunu tam anlamasam da Zehra'nın gözlerindeki farklılığı fark etmiştim. Korkuyla ona baktım. Ellerim terliyor, kalbim hızla atıyordu. Onunla baş edemeyecek kadar küçüktüm. Bana doğru yaklaşıp bu biraz farklı bir oyun. Bana kendini biraz diyerek pantolonumu indirdi. Beni yere yatırdıktan sonra kendi de eteğini toparlayıp üzerime oturdu. Ona ne yapıyorsun diyordum. Ama Zehra benim direnmemi bir oyun zannediyordu ya da öyle göstermeye çalışıyordu. Korkma, oyun oynuyoruz. Çok zevkli bir oyun bu, diyordu. Bu bizim sırrımız olacak. Bu sözler benim için bir tür hapis cezasıydı. O gün kimseye söyleyemediğim bir utancın ilk günüydü. Zehra bunu kimseye anlatmamam gerektiğini, yoksa çok kötü şeyler olacağını söyledi. Söylediklerine inanmıştım. Küçüktüm ve onun sözlerinin ağırlığı altında eziliyordum. Zehra bir süre kalkıp indikten sonra tamamdır, oyunumuz bu kadar diyerek kalktı. Benim üstümü giyinmeme yardım etti. Bir çocuk olarak Zehra'nın bana yaptığı şeylerin yanlış olduğunu tam anlamıyordum. Ama içimde bir korku ve huzursuzluk büyüyordu. Geceleri uyuyamaz hale geldim. Rüyalarımda hep o anı görüyordum. Gözlerimden yaşlar akarken sessizce ağlıyordum. Ailem bunu fark etmiyor, belki de fark edemiyordu. Benim çekingen yapımı her zamanki halim sanıyorlardı. Zehra'nın yanında her zaman bir tehdit hissediyordum.
Oyun oynuyormuş gibi yaptığı her an benim için bir kabusa dönüşüyordu. Beni köşeye çekip sessiz olmamı söylüyor, aksi takdirde ailemi cezalandıracağını, hatta beni rezil edeceğini söylüyordu. Evcilik adı altında beni rahatsız ediyordu. Onun tehditleri beni susturmuştu. Zehra, aile toplantılarında herkesin sevgisini kazanan biriydi. Gülüşü, nezaketi, büyüklerin ona olan sevgisi, bu durum beni daha da yalnızlaştırıyordu. Kimse onun böyle bir şey yapabileceğine inanmazdı. Aile içinde böylesine sevilen biri nasıl olur da bana zarar verebilirdi? Bu sessiz korku aylarca devam etti. Zehra ne zaman yanımda olsa ellerim titriyor, gözlerim bir kaçış yolu arıyordu. Ama kaçacak bir yer yoktu. Ailem beni Zehra ile yalnız bırakmayı bir güvenlik göstergesi olarak görüyordu. Oysa benim için Zehra bir tehlike demekti. Zehra'nın gölgesi çocukluğumu karartmaya devam ediyordu. Her gün daha çok içine kapanan, korkak bir çocuk oluyordum. Ailem bu halime anlam veremiyor. Neden bu kadar sessizsin diye soruyordu. Ama nasıl anlatabilirdim ki? Zehra, herkesin sevdiği o mükemmel kuzen, benim için bir korku kaynağıydı. Kim bana inanırdı? Çocukluk dediğimiz o saf dönem benim için bitmişti. Zehra'nın gölgesi altında büyüyen bir korkak gibi hissediyordum. Ama içimde bir yerlerde bu durumun bir gün biteceğine dair küçük bir umut taşıyordum. O günün ne zaman geleceğini bilmiyordum ama bir gün bu sessizlik kırılacaktı. Zehra benim için sadece bir kuzen değildi. Hayatımın her alanında hissettiğim bir gölgeydi. Onunla her karşılaştığımda içimde korkunun yarattığı bir soğukluk hissediyordum. Bu his, Zehra'nın benim üzerimde kurduğu kontrolün ne kadar derin olduğunu anlamamı sağladı. Artık onun varlığı bile beni rahatsız ediyor, göz göze gelmekten kaçınıyordum. Ama kaçmak imkansızdı. Ailelerimiz sık sık bir araya geliyor, beni onun yanına gönderiyorlardı. Herkes onun benimle ilgilenmesini bir iyilik olarak görüyordu. Bir gün annem beni Zehra'nın odasına gönderdi. Birlikte ders çalışırsınız, dedi. İçimden hayır, lütfen hayır diye bağırmak istedim ama söyleyemedim. Zehra'nın odasına giderken içimde büyüyen korkuyu bastırmaya çalışıyordum. Kapıyı çaldığımda Zehra'nın yüzündeki o tanıdık gülümsemeyi gördüm. Bu gülümseme benim için bir kabusun habercisiydi.
Odaya girdikten sonra beni yanına oturttu ve "Ders çalışmadan önce biraz konuşalım" dedi. Konuşmak istemiyordum. Her hareketiyle beni daha fazla köşeye sıkıştırıyordu. Ellerimi sıkıyor, yerimden kalkmamı engelliyordu. Sessizce ne yapacağına dair korkular içinde bekliyordum. Zehra, davranışlarını normalleştirmek için beni sürekli manipüle ediyordu. "Bu bizim küçük sırrımız," dedi. "Kimseye söylememelisin. Yoksa çok kötü şeyler olur." Zehra gidip kapıyı kilitledi. Ardından bana dönerek "Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Uzan bakayım yatağıma. Ben doktorum. Sen de benim hastamsın. Ama önce soyunman lazım," diyerek pantolonumu indirdi. Ben put gibi yatarken Zehra üzerime çıkmıştı. Ona artık engel olmuyor. Ses çıkarmıyordum. Bu anlarda garip duygular hissetmeye başladım. Hem mide bulantısı hem de güzel bir şey. Ama tarifini tam olarak yapamam. Çok karışık duygulardı. Zehra'nın yüzünde sanki çikolata yiyormuş gibi haz hissi vardı. Bir süre sonra toparlanıp "Hastamız umarım iyileşmiştir. Bu hasta ve doktor arasında kalmalı, tamam mı? Yoksa hastaya kimse inanmaz" dedi. Bu cümle benim için adeta bir zincirdi. Söyleyemezdim. Söylersem ailem dağılırdı. Beni kimse sevmezdi. Zehra'nın bu manipülasyonları benim çocuk aklımla baş edemeyeceğim kadar ağırdı. Kendi içimde bir savaş veriyordum. Korku, utanç ve çaresizlik içinde her gün bir önceki günün tekrarı gibi geçiyordu. Artık Zehra fırsat bulduğu her an beni yalnız yakalamaya çalışıyordu. Bahçede oynarken, yemek masasında otururken, hatta ailelerin kalabalık olduğu anlarda bile beni gözlüyor, bir şekilde yanına çağırıyordu. Onunla yalnız kalmamak için elimden gelen her şeyi yapıyordum. Annemin ya da babamın yanından ayrılmıyordum. Ama bu da çözüm olmuyordu. Zehra bir şekilde beni yalnız bırakmaları konusunda herkesi ikna ediyordu. Bir keresinde ailecek bir pikniğe gitmiştik. Herkes yemek hazırlamakla meşguldü. Ben ise diğer çocuklarla oynamaya çalışıyordum. O sırada Zehra beni kenara çekti. Kalabalığın ortasında bile beni tehdit edebileceğini fark ettim. "Eğer dediğimi yapmazsan annene senin kötü bir çocuk olduğunu söyleyeceğim. Biz kuzeniz, korkmana gerek yok" dedi. Bu tehditler beni daha da çaresiz bırakıyordu. O an Zehra'nın benden ne kadar güçlü olduğunu anladım. Geceleri uyuyamaz hale gelmiştim. Karanlıkta yalnız kaldığımda Zehra'nın yüzü gözümün önüne geliyordu. Sürekli o anları hatırlıyor, keşke biri beni fark etse diye düşünüyordum. Ama kimse fark etmiyordu. Annem ve babam her zamanki gibi beni güvende zannediyorlardı. Oysa ben onların en yakınımda olduğuna inanarak güvendiği kişi tarafından paramparça ediliyordum.
Zehra bana olanları normalleştirmek için sürekli konuşuyordu. Sen artık büyüyorsun, bu herkesin yaşadığı şey gibi şeyler söylüyordu. Bu sözler kafamı karıştırıyor, kendime olan güvenimi tamamen bitiriyordu. Belki de ben gerçekten kötü bir çocuktum. Belki de bunlar normaldi. Ama içimde bunun doğru olmadığını söyleyen bir ses vardı. Bu ses çok cılızdı ama beni diri tutan tek şeydi. Zehra'nın baskıları ve tehditleri altında eziliyordum. Ama bir yandan da büyüyordum. İçimde bir şeylerin değiştiğini hissetmeye başlamıştım. Artık çocukça bir korku değil, bir öfke hissetmeye başlamıştım. Bu öfke Zehra'yı durdurmak için yetersizdi. Ama bir gün onun karşısına çıkacak cesareti bulacağımı biliyordum. Zaman geçtikçe Zehra'ya karşı hissettiğim korku yerini başka bir duyguya bırakmaya başladı. Öfke. Bu öfke o günleri geri almanın ya da içimdeki utancı silmenin bir yolu değildi. Ama onun üzerimdeki kontrolüne karşı koymak için büyüyordu. Ancak bu öfke henüz yeterince güçlü değildi. Hala her hareketinde donup kalıyor, onun tehditlerinin ağırlığı altında eziliyordum. Artık ergenliğe adım atmıştım. Zehra'nın yaptığı şeylerin ne anlama geldiğini daha net anlıyordum. İçimdeki utanç, korku ve öfke daha da karmaşık bir hal alıyordu. Zehra hala aile içinde sevilen, herkesin hayran olduğu o mükemmel kişiydi. Herkes onun ne kadar iyi biri olduğunu anlatıyor, beni onunla kıyaslıyor, Zehra gibi olmalısın diyordu. Bu sözler içimdeki öfkeyi körüklemekten başka bir işe yaramıyordu. Bir gün ailemle birlikte bir bayram ziyareti için Zehra'nın evine gittik. Orada Zehra ile aynı odada uyumam gerektiğini söylediklerinde içim daraldı. Kaçacak yerim yoktu. Zehra çocukluğumdan beri beni sıkıştırıyordu. Ancak ben artık çocuk değildim ve her şeyin farkındaydım. Onun odasında uyumam gerektiğini söylediklerinde Zehra'nın gözlerinin parladığını görebiliyordum. Ona bu geceyi unutulmaz kılacaktım. Hayatı boyunca bir daha beni görmek bile istemeyecek diye kafamda geçiriyordum. Herkes bir bir yataklarına çekilirken ben de Zehra'nın odasındaki yatağıma yattım. Evde sessizlik olmuştu. Zehra'nın odası diğer odalardan uzakta ve köşedeydi. Diğer odalarla arasında banyo ve tuvalet vardı. Kapının önüne gelmedikleri sürece sesimizi duymaları imkansızdı. Ben yatağıma yatıp gözlerimi kapattım. Zehra'nın bir hamle yapmasını bekliyordum. Birden Zehra'nın yatağında doğrulduğunu fark ettim. Yavaş ve sessiz adımlarla kapıya gidip kilitledi.
Ardından yanıma gelip arkama yattı. Kulağıma uyumadığını biliyorum. Özledim seni dedi. Ona dönerek kendimi sana bırakıyorum dedim. Zehra çocukluğumuzdan itibaren yaptığı şekilde üstüme çıktı. Biraz sonra yorulduğunu söyleyerek indi. Tamam, sen yüzüstü yat dedikten sonra ona öyle şeyler yaptım ki inlemelerini, bağırmalarını kimse duymasın diye ağzını kapattı. Üzerinden kalktığımda gülerek bir süre oturamayabilirsin. Dikkatli ol, kimseye çaktırma dedim. Zehra'nın gözlerinden yaşlar geliyordu. O benim yatağımda kımıldamadan yatarken yatağıma girip yattım. Sabah uyandığımda Zehra uyuyordu. Ona gece yaptığımın aynısını gene yaptım. Çocukken o benim kabusum olmuştu. Şimdi sıra bendeydi. Zehra yalvarıyor, bırakmamı söylüyordu ama bırakamazdım. Zehra o günden sonra köşe bucak benden kaçmaya başladı. Ona yaptıklarım yüzünden aslında pişmandım ama çocukluğumdan itibaren yaşadıklarım beni çok etkilemişti. Bu olayların üzerinden 2 yıl kadar geçmişti. Ben Zehra'yla ara ara görüşüyordum. Bir gün Zehra hamile olduğunu söylediğinde şok oldum. İnkar edip benden değil dedim ama o hayatı boyunca benden başka kimseyle birlikte olmadığını, hatta sevgilisi bile olmadığını söyledi. Ne olacağını konuşurken evleneceğiz, başka çaremiz yok dedi. Ailelerimize evlenmek istediğimizi söyleyerek düğünü ileri tarihte yapma şartıyla hemen yıldırım nikahı kıydık. Hayatımı etkileyen kızla evlenmiştim ve aylar sonra bebeğimizi kucağımıza aldık. Ondan gizli şekilde DNA testi yaptırdım. Çocuk benimdi. Kafam rahatlamıştı. Zehra ile birlikte aramızda kötü başlayan ilişki şimdi güzel gidiyor. Bakalım ileride neler olacak. İleride